Merhaba Kaan ve Ahmet.
Merhaba abi.
Merhabalar. Nasıl gidiyor arabalar?
40 dakikadır bu şakaya hazırlanıyor.
Ben tamamım artık.
Ahmet, dönüşün gerçekten muhteşem oldu.
Evet, bugün Ahmet yeniden aramızda. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Programınızı oldukça yakından takip ediyorum. Tekrar buraya katılarak varlığımı hissettirmek istedim. Ben gazetede bir şeyler gördüm. Hemen koşarak direkt buraya geldim.
Gazetede ne gördün Ahmet?
Gazetede Prisync bir başka şirketi satın aldığını gördüm.
Evet, bu hafta çok mutluyuz. Bu satın alma gerçekleşti. Prisync Avustralyalı en büyük rakibini Spotlight'ı satın aldı. Hem pazarı hem teknolojisini kendi içine kattı. Burada da buradan paylaşmış olalım. Gayet bizi mutlu eden güzel bir haber. Gazeteler falan da sağ olsunlar ilgi gösterdiler. Çeşitli hem dijitalde hem basılı da epeyce yer aldı. Mutluyuz.
Kaan, sen ne satın aldın en son bu aralar?
Ahmetciğim, şimdi herkesin bütçesine göre biz Avustralya'da bir şirket satın almadık ama Çinli bir telefon satın aldım ben de.
Aynen gördüm. Onun markası ne? Huawei mi?
Huawei.
Evet, adıyla ilgili böyle bir şey var değil mi? Çinli markaların üstelik de premiumlarının adlarıyla ilgili bir sorun var. Yani ben sitelerinden bakıyorum ne olduklarını. Yanılmıyorsam Huawei diye okunuyor. Çinliler kendileri başka okuyor sanırım ama hani uluslararası pazarda Huawei diye okuyorlar. Bir de Xiaomi diye yazılan, Xiaomi diye okunan başka bir Çinli premium marka var. O da Xiaomi diye galiba kendini lanse ediyor. Ama hakikaten okuması zor. Huawei bu arada bu pazarda da yeni değil. Yani ta 95'lerden beri baz istasyonu falan satan bir şirket, Türkiye'de satıyordu. Çok eskilerden beri. Şimdilerde telefon pazarında yeni. Hayırlı olsun. Sen Apple'cıydın, iPhone kullanıyordun.
Ya abi yani iOS insanı kısıtlıyor. Keyfine göre klasör bile oluşturamıyorsun. Android daha özgürlükçü. O yüzden Android'e geçeyim dedim artık.
Yani yine çok klişe bahanelerden biri. İyi, güzel. Memnun musun?
Abi yani kamerası iyi de böyle telefon bir tık yavaş gibi geldi bana.
Kamerası Leica yanılmıyorsam yeni modellerinin.
Aynen abi.
Yavaşlığı da Android'in yavaşlığı bir tık böyle hep söylenen şeylerden biri ama yani Android'in kendisi yavaş değil. Android'in UI komponenti, yani user interface'i, yani kullanıcı arayüzünde kullandığı bileşeni Java diliyle yazılmış durumda. Orada Java'nın kendi iç mekanizması gereğince yavaş gibi hissettirebilecek bazı çalışma metodları var. O yüzden hani kimi telefonlarda kimi zamanlar yavaş gibi hissettirebiliyor son kullanıcıya. Aslında Android'in kendisi yavaş değil. Android'in UI bileşeninin iç mekanizmasında bir şeyler biraz daha farklı çalışıyor. Yani diğer mobil işletim sistemlerine kıyasla aslında. Diğer dediğim zaten çok fazla da bir elimizde bir şey yok. Eskiden webOS vardı, Symbian vardı. Şimdilerde Android ve iOS var sadece. Android'in kendisi deyince aslında belki de içini biraz açmak lazım. Android nedir?
Bu Android Star Wars'ta da vardı. C-3PO vardı, R2-D2 vardı.
Onlar Droid'ti sanki sadece ya.
İşte Android'de Droid olmayan hani <laughs> maddi varlığı olmayan
Droid, Android.
Onlar ha, iOS muydu o zaman onlar?
Android.
Android sözcüğüne erken dönemde rastlıyoruz. 1800'lerde bir araya getirilmiş bir kitapta rastlıyoruz. Kitabın ismi Cadılık ve Büyüler, Metafizik ve Sihir Öğretisi ve Ritüelleri gibi bir adı var Türkçe'ye çevirince. 1200'lerde Albertus Magnus diye bir Katolik rahibi tarafından yazılmış. Albertus Magnus insanlara hizmet eden robotik, mekanik bir insansı makineden bahsediyor. Sonra onun öğrencisi Akinalı Thomas ki aydınlanma devrinde epey rol alan meşhur bir rahip ve düşünür. Bu makineden hoşlanmadığı için çekiçle kırarak yok ediyor filan. Dolayısıyla Android kelimesinin temelleri ta 1200'lere kadar gidiyor. Sonra George Lucas dediğin gibi, Ahmet'in söylediği gibi Star Wars'ta droidlerin isimlerini bu Android kelimesinden esinlenmiş ve almış. Sonra 1968 yılı olması lazım. Philip K. Dick Androidler Elektrikli Koyun Düşler mi diye bir kitap yazıyor. Android işletim sisteminin adı ta 1200'lerden işte bu yollardan geçerek Android olarak belirlenmiş.
Ben şey merak ediyorum ya, şimdi çeşit çeşit markaların bir sürü Android telefonu var. Bunların birbirinden farkı nedir? Çünkü daha ortada hiç Android telefon yokken Google Android telefonlar çıkartıyordu. Acaba hani Google'ın Android'le olan bir ilişkisi mi var? Bu ilişki nasıl bir ilişki? Bunu merak ediyorum.
Güzel. Aslında çok basit. Anlatayım her zamanki gibi. Android aslında başka bir firma. 2003 yılında kurulmuş bir şirket. Android diye yanılmıyorsam kameralar için bir işletim sistemi üretiyorlar. İçinde Linux çekirdeğinin modifiyeli bir hali var. Yani bildiğimiz desktop bilgisayarlar için olan Linux çekirdeğinin modifiyeli bir hali var. Google bunları 2005'te satın alıyor. Sonra 2007'de Open Handheld Alliance diye açık mobil işbirliği, açık mobil ittifakı diye Türkçe çevirebileceğimiz böyle 34 tane devasa firmanın bir araya gelerek kurduğu bir işbirliği var. İşte Dell var, Sony var, HTC var, Google var, Samsung, T-Mobile, böyle bütün devasa şirketlerin bir araya gelerek hep birlikte bir mobil işletim sistemi çıkaralım diye bir araya geldikleri bir ittifak var aslında. Aynı tarihlerde Google Android işletim sistemini de release edeceğini duyuruyor. Sonra Google bu işletim sisteminin bir proof of concept diyebileceğimiz, yani varlığını kanıtlayacak, çalışabileceğini kanıtlayacak bir prototipini aslında HTC ile işbirliği yaparak yayınlıyor. Yani bir HTC G1'dı galiba, G1 telefonun ismi. HTC telefonun üzerine bir işletim sistemi yazıyorlar ve o işletim sistemini aslında satın aldıkları Android firmasının işletim sistemini telefonla birlikte yayınlıyorlar. Dolayısıyla Google o tarihlerde telefon satıyordu. Hala bunu yapıyor. En yeni teknolojinin demosunu, prototipini bir telefon üreticisiyle birlikte üreterek satıyor. Bugünlerdeki galiba son telefonun ismi de Google Pixel 3 olması lazım. Aralarda en meşhurları bilindikleri işte birkaç tane vardı. HTC G1 HTC Dream de diyorlardı. Sonra Nexus One vardı. Nexus serisi geldi epeyce. Nexus One yine çok meşhur telefonlardan, ben de bir dönem kullanmıştım. Pixel 3'ü de bugünlerde Foxconn'la galiba birlikte üretiyorlar. Ya doğrudan aslında Samsung'un, Apple'ın ürettirdiği firmayla çalışıyorlar. Onlarla çalışmak yerine. Dolayısıyla dediğim gibi Google Android işletim sisteminin prototipini kendi ürettiği bir telefonda yayınlıyor diyebiliriz. Dolayısıyla ilişkisi bu. Android Açık Kaynak Projesi diye bir proje var. Aynen daha önceki videomuzda bahsettiğimiz Google Chrome gibi Android o proje içerisinde özgür yazılım felsefesiyle geliştiriliyor. Google buradan bir versiyon alıp içine kendi koyacağı başka kapalı kodlar da var. Onları da ekleyip yeni bir Android versiyonu olarak yayınlıyor. Android'in de galiba Quick Pie falan gibi bir ismi var son versiyonunun. 9. versiyon olması lazım. İşte 2007'den 2019'a 9 büyük sürüm çıktılar. Tatlı isimleri koyuyorlar biliyorsunuzdur, işte Nougat'lar, KitKat'lar falan, Donut vesaire. Hatta bir ara Türkiye'de de Namık Tatlısı diye bir şey yedirmeye çalışmışlardı. Olmadı filan.
Abi peki Android mi iOS mu?
Bir tanesi Apple firmasının bir işletim sistemi. Diğeri de Google destekli özgür bir yazılımın paketlenmiş, özgür olmayan bir versiyonu. Dolayısıyla özgürlük bağlamında ikisinin birbirinden çok bir farkı yok. Diğer yandan uygulama ekosistemi bağlamında bir farkı var. Apple desteklediği uygulamalara farklı bir bakış açısıyla yaklaşıyor. Google daha farklı bir bakış açısıyla yaklaşıyor. Örneğin ilk zamanlar Google Play'de bir app release etmek bedavaydı. Herhangi birisi hesap açıp hemen bir app release edebiliyordu. Apple'da bu oldum olası paralıydı. Yıllık 100 dolar falan bir geliştirici bedeli var. Sonra Google birazcık hani o herkesin hemen bir app release etmesini birazcık kısıtlamak için onun 25 dolarlık onlar da bir bedel koydular. Zannediyorum bir kerelik 25 dolar vermeniz gerekiyor. Çünkü insanlar şey yapıyorlardı. Android'de nasıl uygulama geliştirilir diye bir tutorial arıyorlardı. O tutorial sonucunda yarım saatte hazırladıkları APK'yi hemencecik Google Play'e upload ediyorlardı. Dolayısıyla Play Store böyle bir sürü çöp uygulamayla doluyordu. O 25 dolarlık küçük bir bariyer koydular. Gerçekten uygulama geliştirmek isteyen insanlar uygulama geliştirsinler diye. Apple'da bu oldum olası böyleydi. Apple'ın app'leri, iOS app'leri çok daha sıkı denetleniyor. Çok daha sıkı moderasyondan geçiyor. Google tarafında bu yok. Dolayısıyla bolca uygulama bulmak mümkün. iOS çok daha strict, çok daha sıkı bir işletim sistemi. Android'de biraz daha özgürsün. Android'in içerisinde bir yerlerde Linux var. Dolayısıyla bir sürü şeyde Linux özgürlüğünde davranabiliyorsun. Örneğin telefonda tam erişim, root yetkisi dediğimiz şeye sahip olabiliyorsun. iOS'ta bu çok daha karmaşık ve zor. Her yeni sürümde yeniden zorlaşıyor. Dolayısıyla yani uygulama ekosistemi bağlamında bambaşka bir yerde. Şey değişik. iOS cihazları Apple epey uzun süre destekliyor.
İçinde Android çalışan telefonun ne kadar destekleneceğini o telefonun üreticisi olan marka karar veriyor. Örneğin HTC üzerinde Android kullanıyorsan başka, Samsung üzerinde kullanıyorsan başka, Motorola kullanıyorsan başka. Yani o an satın aldığın donanımın üreticisi aslında karar veriyor senin telefonun ne kadar süre destekleneceğini. Böyle bir fark var. Başka bir şey daha ekleyeyim. Android'de herhangi bir konuda bir app bulabilme ihtimalin, bir uygulama bulabilme ihtimalin iOS'takine göre biraz daha fazla. Çünkü daha az denetleme, daha az moderasyon var. Dolayısıyla insanlar özgürce bir şeyler yapabiliyorlar. Yani o sunulan özgürlük çerçevesi içerisinde daha çeşitli şeyler yapabiliyorlar. iOS'ta Apple'ın belirlediği policy'lere, Apple'ın belirlediği prensiplere uymayan uygulamalar markette yer alamıyorlar. Android'de dışarıdan benim yazdığım bir uygulamayı senin telefonuna kurmamız mümkün. Apple'da bu çok daha zor. Uygulamayı dışarıdan dağıtmanın tam bir yolu yok. Tek yolu uygulama marketi. Onu da çok sıkı denetliyor. Dolayısıyla iOS'taki uygulamaların sorunsuz çalışma ihtimali Android uygulama marketindeki uygulamaların sorunsuz çalışma ihtimaline karşın daha yüksek aslında. Sebebi de aslında saydığım çeşitlilik ve işte kabaca biraz daha özgür bir ortam olması Android tarafında. Yani bunlar tamamen bir denge. Bir tarafta biraz daha özgür ve çeşitli bir ortam var. Diğer tarafta daha sıkı ve daha stabil diyorlar. Öyle bir ortam var. Hangisini seçeceğin tamamen senin kişiliğine kalmış. Aslında seçenek sayısı da bakarsan çok az. Eskiden daha fazla sayıda mobil işletim sistemimiz vardı. Palm OS vardı, webOS vardı ki ben çok severdim. Symbian vardı, işte iOS, Android. Eskiden daha çok çeşit vardı. Şimdi iki seçeneğe kabaca indirgenmiş durumdayız.
Abi peki bunların uygulamaları hangi programlama dilinde yazılıyor?
Oralar biraz çeşitlendi oralar. Android esasen Java ile uygulama yazmaya izin veriyor. iOS eskiden Objective-C destekliyordu. Şimdi Swift diye başka bir dil destekliyor. Ama bir sürü dilde uygulama yazıp native'e çevirebiliyorsun. Yani örneğin Python'da yazıyorsun, Kiwi galiba bir şeyler vardı. Başka bir dilde yazıyorsun. Onlar işte Java'ya, hatta native koda derleniyorlar. Dolayısıyla bir sürü dil destekliyorlar aslında. Native olarak, yani işletim sisteminin esasen desteklediği dil Android tarafında Java, iOS tarafında Swift şu anda.
Abi peki bunların yani şimdi açık konuşalım. Hangisinde daha çok para var?
<laughs> Oğlum para peşinde koşma. Para peşinde koşarak para kazanan insanların sayısı bence çok azdır. Bence para peşinde koşmak iyi bir fikir değil. Kendini yetiştirmek peşinde koş. Yani her zaman daha iyi bir, bilmiyorum, Kaan'ı nasıl üretebileceğini bence düşün ve planla. Daha iyi bir Kaan'ın daha çok para kazanma ihtimali şimdiki Kaan'dan bence daha fazla. Ben onun için bu ilk videolardan birinde tavsiye ettiğimiz kitaptan bir nüsha hediye etmek istiyorum. New York'ta çalışan bir arkadaşım Cem Meydan bize hediye etmemiz için gönderdi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bunu nasıl hediye edelim?
Abi o zaman şey yazsınlar ya. Androidler elektrikli koyun düşler mi yazsınlar?
<laughs> Oğlum onu ben yazmam onu, çok uzun.
Ama güzel. Düşlemek anlamında dream yazsınlar. İngilizce rüya görmek, düşlemek anlamında. Tamam, aşağıya dream yazanlardan birini gelecek haftalarda bu kitaptan bir nüsha hediye edelim. Bu sefer süre koyalım. Yani önümüzdeki videoya kadar, yani bir sonraki videoya kadar dream yazanlardan birine bir nüsha hediye edelim. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Bu bağlamda bir de şöyle bir şey var. Ekibimizi genişletmek adına yeni takım arkadaşları arıyoruz. Eğer backend taraflarındaki meşhur dillerden biriyle kod yazdıysanız, yazıyorsanız, Java, PHP, Python taraflarında kod yazıyorsanız başvurabilirsiniz. Ya da bir yandan da Linux sistem yöneticileri arıyoruz. Buraya da başvurabilirsiniz. Tüm bu açık pozisyonların hepsini de prisync.com/careers adresinden görebilirsiniz. Linki aşağıya ekleriz. Eğer dediğim gibi iş değiştirmeyi düşünüyorsanız yahut da yeni bir ekipte yer almayı arzu ediyorsanız bu linkten başvurabilirsiniz. Başvurularınızı bekliyoruz.